Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın özelliklerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Yazılı ya da sözlü olması bu edebiyatın bir özelliği. Biliyorsunuz ki sözlü edebiyat dönemi var. Bir de tabii ki yazılı edebiyat dönemi var. Bu edebiyatın özelliklerinden bir tanesi. Malzemesi dildir edebiyatın. Gerçekleri değiştirmeden yansıtması bu çok mümkün değildir arkadaşlar. Evet, tarihten yararlanır ama tabii ki gerçekleri kendine göre değiştirir. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Güzelliği ve estetiği ön planda tutması, güzel sanatların bir kolu olması arkadaşlar. Fonetik sanatların bir koludur. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın bölümlerinden biri değildir? Arkadaşlar, İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı bir divan edebiyatı, iki halk edebiyatı olarak ayırıyoruz. Halk edebiyatının bir kolu aşık tarzı halk edebiyatı, bir kolu tekke edebiyatı, bir kolu anonim halk edebiyatıdır. Şuna da şöyle halk dedik. Dediğim gibi evet, halk edebiyatında üç kolu var. Aşık tarzı, tekke ve anonim. Sözlü edebiyat ise İslamiyet'ten öncedir. Bu yüzden cevabım A. Aşağıdakilerden hangisi Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki ölçütlerden biri değildir? Kültürel farklılaşma, dini yaşam, dil anlayışı, sanat anlayışı, edebi tür anlayışı yani roman, hikaye, şiir, deneme. Böyle bir şey arkadaşlar etkili olmamış edebiyatın dönemlere ayrılmasında. Cevabım E. Aşağıda verilen hangi eserle karşısındaki dönem uyuşmamakta? Orhun yazıtları Göktürklere ait, ırk bitik fal kitabı demek Uygurların. Harname Şeyhi'nin fabul türündeki eseri Osmanlı yani divan edebiyatı. Kutat Gubilik arkadaşlar geçiş dönemi eseridir, Karahanlara aittir. Risaletün Nusiye arkadaşlar Yunus Emre'nin Nasihatler kitabı anlamına geliyor ve hangi dönemde tabii ki divan edebiyatı dönemindedir. Bu yüzden cevabım Denizli. Dede Korkut hikayeleriyle ilgili numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Olağanüstü olaylar, gerçeğe uygun olaylar iç içedir diyor arkadaşlar. Doğru. Eser mensur biçimde oluşturulmuştur. Mensur yani düz yazı demektir. Şöyle düz yazı. Bu tabii ki yanlış bir bilgi arkadaşlar. Eser mensur ve nazım karışık. Bu yüzden cevabım Bursa. Eserin kimin tarafından yazıldığı belli değil. Belli olmadığı için anonimdir. Doğru. İslam dininin etkisi var mı? Var. Bir ön söz ve 12 hikayeden oluşur. Bu da doğru. Cevabım B.
Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Hikaye bugünkü anlamda ilk edebi kimlik kazandıran yazar. Arkadaşlar kimdir bizim için? Tabii ki İtalyan sanatçı, şöyle İtalyandır, İtalya'dır milleti. Ondan sonra Boccaccio, şöyle Boccaccio diye yazılır ve yazmış olduğu Decameron, evet, Decameron isimli eseridir. Kaçıncı yüzyıl? 14. yüzyıl. Bu şekliyle baktığımızda cevabım E. Aşağıdaki yazarlardan hangisi Milli Edebiyat dönemi hikaye yazarlarından değildir? Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Yakup Kadri, Halide Edip. Ama arkadaşlar Yaşar Kemal hangi dönemde? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı yazarı, bu yüzden cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi Mesnevi nazım biçiminin özelliklerinden biri değildir? Fars edebiyatından bizim edebiyatımıza geçmiştir. Aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Yani şöyle arkadaşlar, şu şekilde beyitlerle yazılıyor. Böyle ikiliklerle yazılıyor. Edebiyatımızdaki ilk mesnevi Mevlana'ya aittir. Yanlış arkadaşlar. İlk mesnevi Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig'tir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Kahramanlık, aşk, din, ahlak gibi konular işlenmiş. Her beyt kendi arasında uyaklı. Yani şöyle A, A ile başladıysa B, B, ondan sonra C, C, ondan sonra D, D diye devam etmekte. Bu da doğru, cevap C. Bu parçada ayraçlarla boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? İçinizden gülmek geldiğinde hüzünlü görünmek istediğimiz olmaz mı? Şimdi arkadaşlar burası küçük devam ettiği için buraya ne gelmez? Soru işareti gelmez. Tamam. Bunun gibi kaygılı anlarımızda neşeli olmak. Şuraya kesinlikle virgül gelir. Sinirlendiğimizde serin kanlı davranmak zorunda kalmaz mıyız? Sonrasında bakın büyük devam ettiği için buraya soru işareti. Evimize gelen bir tanıdığın yaramaz çocuğu virgül çini vazosunu yere düşürüp kırınca sinirlenmez miyiz? Buraya da soru işareti. Şimdi ben şuraya virgül getirdiğim için arkadaşlar ilkine virgül gelmez. Ne gelir? Noktalı virgül gelmesi gerekiyor. Bu şekliyle baktığımızda da cevabım Denizli şıkkı olur. Numaralanmış bu dizelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? Sen sırtına giymedin çiğ tanelerini. Burada çiğ pişmemiş anlamında değil arkadaşlar. Yanlış yazılmış çiğ olacak değil mi? Yani havada buğu durumundayken akşamın ve gecenin serinliğiyle yerde veya bitkilerde toplanan küçük su damlaları demek çiğ.
Avcuma düşmedi yılın ilk cemresi. Avcuma değil arkadaşlar, söylerken bile zorlanıyoruz. Ne olacak? Avucuma şeklinde olacaktır. O zaman 1'de ve 2'de yazım yanlışı var. Diğerine bakıyoruz, yok. 2'ye ayırmadık biz o tarihi. Neden durmuyor öyleyse dipteki saat derken buradaki 2 bitişik yazılacak. Doğru cevabım 1, 2 yani A. Bu dizilerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Fiilimsi arkadaşlar, fiil kök ya da gövdesine gelmiş olması gerekiyor. İçme çağı erince, buradaki mema isim fiil. Gözünü kırpmadan, meden madan burada zarf fiil. Dedikleri, dık dik burada sıfat fiil. Verince, ınca ince burada zarf fiil. Kılıçsa, kılıç arkadaşlar gördüğünüz gibi isimdir. Fiilimsi olabilmesi için fiil kök ya da gövdesine gelmiş olması gerekiyor dedik. Bu durumda cevabım A. Bu dizelerde altı çizili fiilimsilerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Uykuya varmak için bu hazin günde erken, varmaktaki mek mak isim fiildir. Kapanmayan, en an bizim için arkadaşlar nedir? Sıfat fiildir. Gezerken, ken de burada bizim için zarf fiildir. İsim fiille başladık. Şöyle isim fiil, ondan sonra sıfat fiil, zarf fiil. Tutuşturmadan, burada da meden madan var. O da bizim için zarf fiildir arkadaşlar. Yani bu şekliyle baktığımızda cevabım C şıkkı olur.